Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atlıyoruz. Arkadaşlar videoyu biraz geç açtım şimdi. O yüzden biraz arkadan önden atladım da kusura bakmayın. Evet atlıyoruz. Arkadaşlar tek isteğim şurayı temizleyip gitmek ya valla. Arkadaşlar aslında bugün arkadaşım gelecekti. Ama gelemedi. Bir takım şeyler yüzüne. Ama yarınki videomuzda belki gelir. O da belki ama can isterse. Arkadaşlar bak şu şey çok oluyor ya. Tablet çok zorladım herhalde. Bir çekmek için. Ama sizler için zorlamışım. Her şey sizin için arkadaşlar. DP alsam ya. Aldım lan DP'yi. Tabii ki de AK alıyorum. Yapma ya. Ölmek istemiyorum. Bunu aldık. Evet arkadaşlar. Sizler için bu arada arkadaşlar her gün video çekmeye çalışıyorum. Sizden tek isteğim var. Kanalıma videoma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar göründüğü gibi kolay değil her şey. Cidden çok zor. Belki de benim bu kaçıncı videodan saymadım bile. Çok oldu. Bir çektiğim uygulamayı çok çektiğim için artık hata veriyor. O videoları silmem gerekiyor. Çekip de yapamadıklarımı. Arkadaşlar bak. Mesela şu anda ben bu adamı öldüm. Bekle uçağın geçmesine göre. Tamam uçak çok iyi geçiyor arkadaşlar. Moral bozmaya hiç gerek yok. Evet atlıyoruz. Bakın. Arkadaşlar bu arada Liviğe fişek gelmiş. Eğer ki burayı temizleyebilirsem gideceğiz. Onu alacağız. 100 lira seyyar markette. Ben uzaktan mı oynasam lan buraya? Ben buraya alttan alttan gireceğim böyle şimdi durun. Şu tam ileride adam gördüm. Arkadaşlar bu arada paket açılışı konuşamadım. Paket açılışı videosu çekmeyi düşünüyorum. Like'larınıza göre. İlerleyen videolarda yani 100 takipçi falan geldiğimde de veya da 400 takipçi şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çekiliş.
Royal Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ama öncelikle abone olmanız gerekiyor. Niye yine kaçıyor? Leşlerim çalındı mı? Cidden mi lan? Çalındı mı cidden yine? Arkadaşlar bu ne leşlerim çalınıyor ya. Bu ne? Oğlum. Şu adama tekrardan ölmek istemiyorum. Nerede ki bu? Ya benim bayram alan biri ya da başka birisi. Şuraya çıkacağım. Orada bekleyeceğim mekanın gelmesini. Bu para lazım bayağı 100 lira ya. Fişek için. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatayım. Unutanlar için kanalıma videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her şeyi sizin için yapıyorum. Yani bir insan yani Barış G, Vural Üzül dışında her gün video atmaz. Tabi atanlar var. Ama nadir. Arkadaşlar bu arada Vural Üzül'ü çok seviyorum. Adam neredesin be? Neredesin? Kardeşim boşuna öldüm. Evet arkadaşlar. Hemen lootları alalım. Mekamızı alalım. Basıp gidelim buradan. Sakiniz. M'yi alacağım. UMP'yi bugün bırakacağım artık. Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan bir de M4 alalım. 4. Bunları atalım. Bunu atalım. Burada ne var? Boş ver bunu. Boş ver. Gereksiz. Hadi gidelim. Evet. Harika. 5 işimiz var. Çok halde işimiz var ama. Sıkıntı değil arkadaşlar ya.
Evet. Vallahi paramız da yok. Çok az var. 39 varmış. Çok az yine ya. Arkadaşlar, ben size fişeğin yerini göstereceğim. Artık kendiniz alırsınız. Ben bu oyunda alamayacağım. Çünkü param yok. Ha, belki param olsa alırım. Ama o da belki. Allah, araba var o ileride. Yanlışlıkla attım. Sorun değil. Adam burada var bir tane. AMR'si var. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Lan bir dur. Lan kafanda koskocaman robot var. Dursana. Amına. Yani illa bunu istiyorsun değil mi? İlla. 4 990 alalım şunu. Şu motorluya gideceğim. Allah durun. AMR'si var ama almayacağım. Livik'te AVM AMR oynayamıyorum. Aslında oynuyorum da kullanmaya vakit bulamıyorum. Adam önümde. Sen bir gel, gel lan. Gel lan, utanma lan. Hemen ılotumuzu atalım. Ilot. Evet arkadaşlar, çok denedim bugün bir çekmeyi. Ve o kadar ardından sonra çekiyorum tekte. Mutluyum. Evet. Arkadaşlar, bu arada fişek bunda. Bilginiz olsun. Hatta göstereyim fişeği. Bakın. Fişek burada. 50 lira. Ananı indirimde. Siz bana mı sıkıyorsunuz lan? Robotuma sıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar. 4. 5. ve 6. videomuzda. Zaten bu 4. video galiba, evet. Arkadaşlar 5. ve 6. videoda tabletimi göstererek gameplay çekeceğim. Yani bir tane telefona video kamera açacağım. Ve tabletimi göstererek game şeyiyle yani. Yüzümü göstermeyeceğim ama.
Öyle bir gameplay atacağım. Yani tablet benimki webcam. Yüzümü gösteremem. Allah yarabbim. Öleceğim ya. Ölmeyeceğim ki. Moral bozmaya hiç gerek yok. Stres yaptım. Arkadaşlar adam orada. Ha, gördüm seni, sus. Ne susu? Ne diyorum? Ah. Acayip fazla stres yaptım arkadaşlar. Ha, burada duralım. Harika yer. Ben şimdi size ne yaptım çocuklarım? Ne yaptım ben şimdi size? Siz kaşındınız ha. Boşuna kaşındınız. Orada bak o. Tamam, şuraya atacağım. Alacağım. Spreyimi atacağım. Arkadaşlar tabletim 45 FPS. Bazı iPad'ler de 45 FPS tabletler. Onun 60 FPS yapma videosunu atacağım. Ama birkaç gün sonra. 45 FPS tablet olanlara çok iyi yarayacaktır İşlerine. Adam mı var şurada? Arkadaşlar pusmuş gibi yattım buraya da. Pusmuyorum. Adamı orada gördüm. Ne yapıyor lan bunlar? Allah ya. Bak pusuyor arkadaşlar ya, ben ne yapayım? Arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Yani çok kötü öldüm ama yapacak bir şey yok. Yani güzel bir maç geçti yine de. Arkadaşlar son kez hatırlatayım. Kanalıma videoma abone olun, like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok değerli arkadaşlar. Yani yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu dünkü videomda bahsetmiştim. Yani ID'lerini bırakanları alacağım demiştim. Ama kimse ID'sini bırakmamış. Yani büyük ihtimalle videoları izlememişler. Yani sonunda söylüyorum bu ID'leri bırakın diye ama sonuna kadar izleyenler ID'leri bıraksınlar arkadaşlar. Yarınki videomuzda ID'lerini bırakanları istek atayım. Ekleyeyim onları, 3 kişi alayım. Dörtlü takımlı bir maç atalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, bay bay.